Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Odasını ziyaret eden İYİ Parti Fethiye İlçe Yönetimi, Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Soydemir'le bir araya gelerek Muğla ve çevre illerde etkili olan orman yangınlarına ilişkin görüş alışverişinde bulundu. Ülke genelinde yaşanan elim olaylar nedeniyle turizm bölgesindeki esnafların zor durumda olduğunu belirten Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Soydemir şöyle konuştu.
Kendine bu ziyaretten dolayı teşekkür ediyorum. Tabii ki bir yangın geçirdik önümüzdeki günlerde, haftalarda. Bu yangınla ilgili kendisine istişare yapıp esnaflarımızın sorunlarıyla ilgili kendisine bilgiler sunacağım. Tabii ki esnaflarımızın sorunları derseniz sezona yeni başladık biliyorsunuz. Bu sezona yeni başlamamızdan ötürü pandemiden de yeni çıktık. E, tabii ki yan, on günlük süreçte, dokuz on günlük bayram sürecinde esnaflarımız gülmeye başladı yüzü. Tabii yangınlar çıkınca tabii ki bazı e, şer odakları e, sağda solda orman yangınında sebep oldular. E, o güçlerde. E, bu yangınlar söndürürken tabii ki esnaflarımız e, bazı iş yerlerini kapatmak zorunda kaldılar. Yerli ve yabancı turistler gittiler. E, biliyorsunuz malum turizmden para kazanan bir e, şehrimiz var, ilçemiz var. E, İngilizler gelmiyor. Bizim bu bölgemiz genelde İngiliz turistlerle alakalıdır. İngilizler gelmezse hakikaten bizim esnaflarımız zor günler geçirir. Biz bu geçenlerde ben de şurada elimde yazı var duruyor. Geçenlerde ben T E S başkanıma, ben de Palandöken'e bir yazı yazdım. Ee, esnafımın da Hisarönü'ndeki bölgemizdeki turizm yerlerinden bölgede geçinen esnaflarımız bana şu uyarıyı bulundu. Başkanım, biz artık iş yerimizi kapatıyoruz. Dükkan kiramızı ödemiyoruz. Personel paramızı zorla ödüyoruz. Bize onun için bir an önce bir yıl vadesiz, iki yıl vadeli, yani üç yıl e, ödenecek şekilde para kredi tahsis etmemiz lazım. Ödemesiz, yani faizsiz diyoruz. Başkanıma da söyleyeceğim bunu. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dile getirirler. Çünkü burası nasıl Kemer zorunlu bölge ilan edilse Fethiye ile Kemer'in bir farkı yok. Kardeş zaten ikisi de. Burası da e, zorunlu bölge, mecbur bölge ilan edilsin diyor, sesleniyorum. E, tabii ki esnaflarımız, e, ben bunlar esnaflarımıza hayırlı işler, temenniler sunuyorum.
Yaşanan olaylar ve pandemiden etkilenen esnaf için faizsiz kredi paketini ileteceklerine dikkat çeken İYİ Parti Fethiye İlçe Başkanı Ali Fatih Çoban, esnafların zor günler yaşadığını, sadece Muğla'da değil tüm ülke genelinde bu durumun yaşandığını belirtti.
İYİ Parti Fethiye İlçe Başkanlığı olarak e, S T K, bir takım S T K ziyaretlerine e, başlamış bulunmaktayız tekrardan. Malumunuz üzere Geçtiğimiz haftalarda orman yangınlarından dolayı e, tüm Türkiye çok büyük bir e, üzüntü yaşadı. E, malumunuz Fethiye'de, e, Seydikemer'de, Sayın Başkanımın da biraz önce ifade ettiği gibi Seydikemer'de sadece bizim aramızda kağıt üzerinde bir ayrılık var. E, gönül birlikteliğimiz bu coğrafyada e, orada çıkan, Türkiye'nin seksen iki noktasında çıkan yangında e, aynı üzüntüyü hissettik. E, Fethiye'de çıkan yangın, e, saygıdeğer Fethiye'de yaşayan hemşehrilerimizin e, çok can siperhane çalışması, e, kolluk kuvvetlerinin, e, Fethiye Belediyesi'nin, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin, e, S T K'ların tüm e, kenetlenerek, birlikte bir şekilde hareket ederek e, çok kısa bir sürede e, söndürüldü. Daha sonraki aşamada Seydikemer'imizde e, farklı noktalarında yangınlar çıktı. Yani e, Sayın Başkanım da ifade ettiği gibi e, esnafımızın şurada belki iş yapacak olduğu bir e, elli gün altmış günlük bir süre vardı. E, pandemiden dolayı zaten esnafın artık e, nefes alacak durumu kalmadı arkadaşlar. E, üstüne bir de yangın gelince e, tabii Fethiye'de yaşayan esnaflarımız şu anda sıkıntı içerisinde. E, İYİ Parti Muğla'da e, Genel Başkan Yardımcısı statüsünde temsil ediliyor. Biz de Sayın Başkanımızın e, şeyi ifade ettiği e, esnaflar için e, kredi faiz, kredi paketinin, faizsiz kredi paketini e, Metin Ergun Başkanımıza ileteceğiz. Mecliste bu konunun takipçisi olacağız. E, yirmi Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren e, seksen bir ilde İYİ Parti'mizin Genel Başkanı Sayın Meral Akşener e, il il karış karış bu memleketi gezerek esnaf ziyaretlerinde bulunuyor. E, bize de genel merkezden gelen e, veya bölgemizin milletvekilinden gelen taleplerde esnafa yakın olun diyorlar. Biz de esnafla iç içeyiz. kırk bir mahallesinde e, esnafların sıkıntılarını, dertlerini dinliyoruz. Ama esnafı hiç bu kadar çaresiz görmedik, hissetmedik. Her gittiğimiz yerde e, bir yakarış var. Ve bizim insanımız, e, Türk insanı duygularını çok fazla ifade edemez. Param yok diyemez. Ondan sonra zor diyemez. E, ama şu anda artık insanlar e, personellerini çıkararak patronlar kendileri e, çalışmaya başlıyor. Veya Fethiye içerisinde baktığınız zaman kurumsal firmalar dahi olsa e, A V M'lerdeki e, kira pahalılığından dolayı işletmelerini Fethiye'nin kira olarak daha ucuz olan yerlerine taşıyorlar. Daha önceki personel olarak on kişi çalıştıran yer beş kişi, üç kişiyle dönmeye çalışıyor. Ha, bu dünya genelindeki e, pandeminin getirmiş olduğu bir parça. Pandemiden önce de e, esnafımızın durumunun çok parlak olduğu değildi. Çünkü ekonomi artık tepe taklak bir şekilde e, gidiyor. Yüksek kur, e, Biz kendimiz de esnaflık yapıyoruz. Dükkanda e, sattığımız ürünü tekrardan geriye alamıyoruz. Hayat pahalılığı almış başını gitmiş. E, bunun gibi birçok sebebi var. Ekonomi anlamında hükümet her geçen gün kötüye gidiyor ve halktan kopuyorlar. Bu bizim Fethiye'mizdeki yirmi iki metrelik yoldaki e, bir pastane esnafının çektiği sıkıntıyı bilmiyorlar veya bilmekten istemiyorlar. Güllük gülistanlık bir Türkiye havası yaratmak istiyorlar. Ama e, acı tabloyla e, vatandaşın önüne sandık ne zaman gelirse yüzleşecekler. E, bugün Sayın Başkanımızı, Esnaf Odası Başkanımız Mehmet Soydemir ve Yönetim Kurulu üyelerini de e, bizim sorumluluğumuz ziyaret ederek onlardan e, bilgiler alarak bu bilgileri de İYİ Parti Fethiye'nin e, ekonomi politikası anlamında aldığımız bilgilerle revize ederek tekrardan biz e, Ankara'ya Sayın Milletvekilimize, e, Metin Ergun Başkanımıza ileteceğiz.
Çok etkiliymiş ondan sonra. Onun şeyde vadi diyor zaten aracın maracın girmesine imkanı yok diyor. Ee, hani.